Abi muhtarı sevmiyor adam ben.
Beri hepimizi dinleyen sorunlarımıza az çok kabul ederseniz katkıda bulunan bir ablamız. Onun için yani şimdi olumsuz
4 Temmuz Cuma 2025. Değerli basın mensupları, çok kıymetli muhtarlarımız. Bugün burada Ata Ürün Başkanım ile Büyük Çıldırım Muhtarımız Alparslan Ceyhan'la birlikte Büyükşehir Belediye'mizin hemen şu ana giriş kapısına girerlerken işte üstünde ne vardı ne yoktu meselesi yüzünden önce iki güvenlik, akabinde güvenlik amiri ve diğerleri saldırıda bulunmuşlardır. Bu saldırıyı burada yanımda şu anda üç tane dernek başkanımız var. Biri zaten darp edilen Ata Ürün Muhtarımız, Adana Tüm Muhtarlar Derneği Başkanımızdır. Diğeri Ali Çokörekler, Adana Köy ve Mahalle İdareleri Başkanımız. Bir diğeri Adana Muhtarlar Derneği Başkanımız, Feridun Başkanımız, Ali Çokörekler Başkanımız. Dolayısıyla Ata Başkan ve diğer muhtarlarımız asla yalnız değiliz. Bizler belediyelerimize hizmet için gelmekteyiz. Halkımız için buradayız. Biz halkımıza hizmet için geldiğimizde darp edilmek istemiyoruz. Değer görmek istiyoruz. Yani nasıl söyleyeyim ki bu insanlık dışı bir saldırıyı kınıyoruz. Elbette ki belediye başkanımızın biraz önce genel sekreterimiz Türkan Eşli hanımefendinin de açıkladıkları gibi burada hepinizin yanında söz verdiler. Gereğini yapacağız dediler. Biz de asla bırakmıyoruz. Başkanımız davacı oldu. Darp raporu aldılar. Dolayısıyla bu burada kalmayacak. Genel sekreterimizin de söz verdiği gibi biraz evvel de Zeydan Başkanımız WhatsApp üzerinden bağlandılar, açıklama yaptılar. Olaydan haberim yok ama görüntüleri, kameraları inceleyeceğiz, gereğini yapacağız sözünü verdiler. Biz buna rağmen de asla geri adım atmıyoruz. Hizmet için buradayız, değer görmek istiyoruz. Halkımızın temsilcisiyiz. Hepinize geldiğiniz
Adana Seyhan Zeytinli Muhtarı Cevdet Koç ben. Ben sadece kısa ve öz bir açıklama yapmak istiyorum. Biz değerli muhtar arkadaşlar da bu ülkede, Türkiye Cumhuriyeti'nde bir cumhurbaşkanı gibi, bir milletvekili gibi, bir bakan gibi, bir belediye başkanı gibi seçilerek geliyoruz. Bu söz benim değil, Sayın Cumhurbaşkanımız sözüdür.
Biz belediye başkanı nasıl saygı görüyorsa çalışan arkadaşların yanında bizim de aynı saygı görmemiz gerekiyor. Bize bu yapılan hakaret bütün seçilmiş, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün seçilmiş ne kadar insan varsa, ne kadar yönetici varsa hepsine yapılmıştır. Bu darp olayını kınıyor ve lanetliyor.
Biz cihazdan geçmemesi gereken aletlerimizi bırakıyoruz orada. Şu anahtarı unutmuşum. Öttü. Saat de ötebilir dedim. Tekrar geçti. Bıraktım. Bu sefer ötmedi. Geçtim. Oradaki hanımefendi tamam muhtarım dedi. Öbür arkadaş sende silah mı var? Niye ötüyor falan. Kardeşim dedim bak aletten iki kere geçtim. Buraya gelmememizi mi istiyorsunuz? Bize niye mobbing uyguluyorsunuz böyle dedim. 30 yıllık muhtarım dedim. Dernek başkanım kimliğimi de gösteriyorum. Yani bunun yüzünden benim şöyle bir çakım vardı. Bak getirmiyorum onu dahi. Yasak dedi. Anahtarım da. Kurallara uyanın. Arkadaşlarıma da tembih ediyorum. Lütfen burada bir arkadaşımız rahmete kavuştu. Muhtar suç işlemez diye bir kayde yok. Zeydan Bey Seyhan'dayken belediyenin avlusunda silah sıkıldı, gözdağı verildi. Olabiliyor bazı bir şeyler. Biz buna saygı duyuyoruz. Yani öyle arkadaşlarım da silahla gelmiyor buraya. Silahım yok, şimdi onun arkasına saklanıyor, silah vardı üstünde. Ya benim silahım evimde, getirmedim. Git emniyete dedim, gidin bakın çekmecemde. Silah burada olsa geçer miyim o aletten? Oradan güvenlik amiri ne bağırıyorsun, ne gürültü yapıyorsun şeklinde beni terbiye mi edeceksin kardeşim dedim 60 yaşından sonra. Ondan sonra öbür yanımda kim olduğunu tanımıyorum. Efeler bize saldırdı. Şeylerin üstünden atlayıp şu 5 basamak merdivenden yuvarlandım. Bakın MR falan çekildim. Sırtım ağrıyor, kafam ağrıyor. Allah bilir. Baş dönmesi var. Bugünümüze şükür gözlüğümüz kırıldı.
Evet, gözlük böyle kırıldı gördüğünüz gibi.
Yani bunları hak etmiyoruz. O kadar mütevazi bir insanım, kişilik sahibiyim. Bunları bugün burada görünce ben Türkiye'yi geziyorum. Valisi, belediye başkanları, kaymakamları bizi onur konuğu olarak baş üstünde geziyorlar. İlimde bu saygıyı göremiyorum. Çok üzülüyorum. Yani Adana Türkiye'nin 4. büyük vilayeti, saygın bir vilayetiyken karışık bir vilayet olduk.
Şikayetçi oldunuz mu?
Oldum efendim. Yani şimdi saygı göstermek ayrı belediye başkanıma, onun günahı yok, adam şehir dışında. Buradaki bürokratın günahı yok. Aşağıdakiler maalesef arkalarında bir güç var. Adam ben diyor bu partiye ömrümü verdim. Bu işimi yapacağım.
Biz çalıştıramıyoruz mahalleye gelen adamları ya. 8 saat çalışacak adam 2 saat çalışmıyor gelse de. Biz nelerle karşılaşıyoruz? Gelmiyorlar. Bir de kişiye özel hizmet geliyor. Ben dernek başkanıyım, muhtarım, işimi yaptıramıyorum. Bayramın 3. günü gelmiş ot biçiyor adam. 4 yevmiye almak için batmış belediyeye mesai yazdıracak. Cumartesi geliyor mesai yazdırıyor. Ya kardeşim haftanın diğer günleri biz çağırdığımız yere niye gelmiyorsun? Niye sen başka adrese gidiyorsun? Vatandaş ne diyor? Sen o adama özel iş yaptırıyorsun diyor. Haberim yok yaptığı işten. Vatandaş belediyedeki personelin saygısızlığından hastanede
Darp raporunu aldınız mı?
Muhtarım, anahtarı göstererek bir fotoğrafı alabilir miyiz sizden?
MR çekiliyor.
Anahtarı göstererek.
Anahtarı göstererek.
Bana diyor yalan konuşursunuz, şov yapıyorsunuz.
Evet.
Bana bunu da itham etti o adam. Ben dedim dayak yiyen adamım kardeşim, sen dayak yemedin dedim.
Sizden sonra bize de dediler.
El kaldırmadım ya. Masum insana, el kaldırmayan adama insan utanır, haya eder. Biz Kıbrıs Harekatı'nda orada askerlik yaptım. Aman dinleyen Rum düşmanı askerine biz ona şefkatle yaklaşmışız. Bu ulusun evladıyız yani. Cihazdan geçmemesi gereken aletlerimizi bırakıyoruz orada. Şu anahtarı unutmuşum. Öttü. Saat de ötebilir dedim. Tekrar geçti. Bıraktım. Bu sefer ötmedi. Geçtim. Oradaki hanımefendi tamam muhtarım dedi. Öbür arkadaş sende silah mı var? Niye ötüyor falan. Kardeşim dedim bak aletten 2 kere geçtim. Buraya gelmememizi mi istiyorsunuz bize? Niye mobbing uyguluyorsunuz böyle dedim. 30 yıllık muhtarım dedim. Dernek başkanıyım, kimliğimi de gösteriyorum. Yani bunun yüzünden benim şöyle bir çakım vardı. Bak getirmiyorum onu dahi. Yasak. Yani öyle arkadaşlarım da silahla gelmiyor buraya. Silahım yok şimdi onun arkasına saklanıyor. Silah vardı üstünde. Ya benim silahım evimde. Getirmedim. Git emniyete dedim gidin bakın çekmecemde. Silah burada olsa geçer miyim o aletten? Efeler bize saldırdı. Şeylerin üstünden atlayıp şu 5 basamak merdivenden yuvarlandım.